Zina etti mi? Onun yüzünde nur bulamazsın. Zinakarların suratlarında bir siyahlık vardır, bir mendeburluk vardır, bir iticilik vardır. Evet kıymetli kardeşlerim. Ve yuritül fakr, ve fakirlik bırakır. Zina edenler parasında, malında, mülkünde bereket göremezler. Bir fakirlik durumu vardır, bir muhtaçlık durumu vardır, bir perişanlık vardır yani. Evet. Bu yaptığı çirkin işlerden dolayı Allah ona böyle bir ne yapmıştır? Musibeti düçar etmiştir. Ve yenkusul umre, ve ömrü de ne olur? Kısa olur. Evet, zinakarlar fazla uzun yaşamaz. Ömürleri kısa olur. Ya belasını çabuk bulur Allah muhafaza. Üçü demek dünyada. Peki ve emmelleti fil ahira, ahirettekine gelince onlar nedir? Ahiretteki üç tanesi de fe innehu yucibu sahatar.